Demin şeyle oynadım ya hep. Ee, çok açıktayım burada. Şeye ne diyorsunuz arkadaşlar? üç D spot işine. Ya düşmana baktığınız anda spotlama olayına. Ben kalkması taraftarıyım ya. Bence çok O P. Ya kalkmalı ve manuel e, spot olmalı bence.
Allies engaging at Alpha one.
Ayak sesi var. Bak sniper'a bak. Bak şimdi bak dur. Pikle lan. Ya vurdular ya piklemiyor reis. Aa mermim bitti ya. Mermi ne yapacağız?
We have neutralized objective Alpha one.
Mermi. Oha. Ha gerçi on beş vurmuşum. Oha diyorum. Sanki full vurduk da.
Sector Alpha was just taken by our forces.
Bir şey deneyeceğim. Hop hop hop. Lan oğlum. Nereden geldi onlar? İstasyondan alsana reis. İstasyon mu vardı arkamda? He. Bu kayma hızlı mı gidiyor ya sanki?
Smokescreen support ready.
Arada Bunny'yi de götürdük ya. Bu about to scan dediği zaman hareket etmeyince e, scanlemiyor dedi biri chatte. Doğruymuş lan.
Sizin beacon'ınız nerede arkadaşlar?
Our forces are moving to attack Bravo one.
Sizin burada bir yerde beacon'ınız vardır diye tahmin ediyorum ben. Adamı gölgesinden gördüm bu arada. Ah be.
We are attacking Bravo two.
Ayak sesi var. Bu da altımda. Arkamdan ayak sesi geliyor. Bir kişi daha vardı değil mi?
Strategic beacon ready to deploy.
Neyse.
Allied forces have taken Bravo one.
Aha.
Artillery ready for barrage.
Enemy focusing on Bravo one.
İyi sıkıyor ha çocuk. Var ya direkt Mekke ya. Battlefield iki bin kırk iki. Ah bari birini vursaydım Mirlo ya. Eyvallah Banicim. Oraya adam kaçtı bu arada. Ne oluyor ya? Taştan düştüm. Eğim kapandı. Açamadım geriye. Bazen bu eğimle alakalı çok saçma şeyler oluyor bu arada. Mesela şey, yere düşürüldüğünüz zaman eğim açıksa açık kalıyor. Geri kapanmıyor falan.
We have eighty percent combat strength remaining. Keep it up.
Çatıya çıksam mı ki ya şuradan? Çıkamıyorum. What? Niye duruyor ya ara ara?
Aa, ne güzel tracking yaptım ya. Ama gitmedi.
Bravo one under attack by the enemy. Allies engaging at Bravo two.
Niye öldüremedim ben o adamı ya? O adam yere mi düştü? Allah. Oğlum sadece burada dursam bile kill alırsın. Abi acil mermi lazım bana. Gelecek o bu arada.
Bravo two has been neutralized.
E saçma bu. Şu an ben spam kill yapıyorum. Mermim bitti ya. Abartmayalım.
Just secured Sector Bravo. All objectives secure. Sector is now under our control. Eliminate all remaining enemies.
Heh, son. Var ya, mermi çantası olsaydı yanımda.
They've got nowhere else to go. Final push.
Abi spot çok kırık. Silah çok kırık. Yazık yani, sniper mesela o adam yani. Yazık değil mi şimdi o adama?
One.
Az önceki spotun yenisini buldum lan. O ne lan?
Reis bir medkit at be. Canlı yedim. Bir tane kaldı. Şeyi kullanmayayım. Allah razı olsun ya. Adamsın ya sen. Hop.
We have neutralized objective Charlie one.
Lan nereden öldük? He, arkadan çıkmış adam tüh.
They are attacking one of our objectives.
Artillery ready for barrage.
Abi çok saçma bir silah ya.
Cruise missiles inbound. Targets will be neutralized.
Bu bot değil mesela. Bot olsaydı vururdu. Bu normal oyuncu. Gerçekten botlar daha tehlikeli. Aa, V birin düşüşünü gördüm ya.
Missile storm available.
We are attacking Charlie two.
Aa, nereden vurulduk lan? Hep bu aynı çocuğa ölüyorum ya. Biri revive eder mi acaba beni?
Artillery cover coming. Get ready to engage.
Aa, medik. Medik. Medik sağ ol ya. V bir geldi mi? V bir atarız.
Artillery ready for barrage.
Hostiles attacking objective Charlie one.
Orada adam var galiba. Ah be. Abi drone'u adam zannetmem. Adamları hariç her yere sıktım. Ayak sesi var aşağıda.
We are attacking Charlie two.
Duydum vallahi bu sefer.
Team, we have captured the target.
Artillery cover coming. Get ready to engage.
Artık ayıktılar, <laughs> tarıyorlar burayı.
Artillery ready for barrage.
Şuraya bir çocuk geçti ama. Nuke atsana. Şu an gerek yok ya. Kill kasıyoruz ya.
We are attacking Charlie two. Artillery cover coming. Get ready to engage. We are attacking Charlie two.
Artillery ready for barrage.
Şimdi ben buraya V bir atarsam muhtemelen şey
Must push through their lines with full force now.
kazanırız.
We are attacking Charlie two.
Ona ne? İnmek istiyorum, inemedim. Biri buraya T V missile mı attı?
Artillery cover coming. Get ready to engage. Allies engaging at Charlie two.
Volek.
Artillery ready for barrage.
Artillery cover coming. Get ready to engage. Allies engaging at Charlie two.
Bak şu oyunu yapımcıya izletip bayağı bir şey düzelttirmemiz lazım ya.
Artillery ready for barrage.
Silahın kırıklığı, volek. Yani
Artillery cover coming. Get ready to engage.
abi şunu yapmamam lazım ya. Şunu yapabiliyor olmamam lazım yani. yüz on metreye falan.
Artillery ready for barrage.
Oyundan çıkan oldu mu acaba karşı takımda?
Cruise missiles inbound. Targets will be neutralized. Artillery cover coming. Get ready to engage.
Silah ultra kırık olmuş.
Hostiles attacking objective Charlie one.
Evet evet.
We are attacking Charlie two.
Artillery ready for barrage.
Cruise missiles inbound.
Atayım bari, boşa gitmesin, alacaklar.
Targets will be neutralized. Enemy focusing on Charlie one.
Adam korkudan pikleyemiyor. Benim V bir gitmeden maç biti maç bitecek herhalde. Ayak sesi var burada. Bizim adamınkini mi duyuyorum ben? Şu C biri alsınlar bari ya. Sıfır recoil yetmiş beş mermili silah mı olur ya? Sıfır recoil değil de e, çok kolay.
They are attacking one of our objectives.
Aşırı kolay yani. Aa, tutmadı lan. Araç için biraz geç kalmadınız mı kral?
You have defeated them into retreat. Excellent work. Mission accomplished.
Abi <laughs> ne diyeceğim bilmiyorum ya. Ne diyeceğim bilmiyorum yani. Maç için. Resmen oyunun eksiklerini göstermek için oynadığımız bir maç oldu ya. doksan üçer kilo almışız. doksan üçe altı ne oğlum? Neden böyle oldu? O merdivenli yer vardı ya. Orada zaten bir kuruldum oraya. Hayvan gibi spot. E, sonra az önceki çatı. Yani bu, bu çok fazla şey var üstüne konuşulacak. Gerçekten çok fazla şey var. G G diyeceğim, ayıp olacak ama yani G G.